Bağımsız Türkiye Partisi Ankara'daki hain saldırıyı kınadı. Parti Genel Merkezi'nden yapılan açıklamada Türkiye dün olduğu gibi bugün de kanlı saldırılara boyun eğmeyecektir. Bu saldırıları planlayarak ülkeyi bölme ve parçalama gayreti taşıyan odaklar bilmeliler ki asla kirli emellerini gerçekleştiremeyeceklerdir.
Türkiye'yi yasa boğan Ankara'daki hain saldırıya Bağımsız Türkiye Partisi'nden kınama geldi. Bu menfur eylemi şiddetli bir şekilde kınıyoruz denilen B T P Genel Merkezi'nden yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Ankara'da meydana gelen menfur saldırıda ölen otuz yedi vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Yaralı kardeşlerimize de acil şifalar temenni ediyoruz. Türkiye dün olduğu gibi bugün de bu kanlı saldırılara boyun eğmeyecektir. Bu saldırıları planlayarak ülkeyi bölme ve parçalama gayreti taşıyan odaklar bilmeliler ki asla kirli emellerini gerçekleştiremeyeceklerdir. Türk milletini birlik ve beraberliğe davet eden B T P açıklamasında devamla şu ifadeler yer aldı. Son aylarda bombalı eylem olaylarındaki artışın endişe verici boyuta ulaştığı görülmektedir. Devletimizin ülkenin birlik ve bütünlüğü sağlama gayreti içinde vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlama yönünde alacağı tedbirleri artırması gerekmektedir. Ölen vatandaşlarımıza tekrar rahmet diliyor, yakınlarına sabırlar diliyoruz.